Herkese merhaba. Bugün e, quiz'i beraber cevaplayacağız. Yanlışlarımıza bakacağız. E, benim için kolay bir quizdi. İnşallah sizin için de öyle gelmiştir. E, anlamadığınız bir yer olmamıştır. E, çalıştıysanız eğer, e, burada önemli olan zaten Present Perfect konumuzdu. Kelimelerin üçüncü hallerini ezberlemekti. Evet, şimdi beraber cevaplandıralım. Birinci bölümden başlayalım. Birinci bölümde Present Perfect soruyor bize. Boşlukları Present Perfect'e göre soru, olumlu veya olumsuz şekilde dolduracağız. Present Perfect için bizim e, önemli olan fiilimiz aslında fiilin üçüncü hali diye söylemiştim. Bir de yardımcı fiillerimiz vardı. Have ve hasn't. Bunlara dikkat ederek boşlukları doldurursak e, zaten bir yanlışımız çıkmayacaktı. Sizin e, genelde öğrencilerin burada e, yaptığı yanlışlardan biri de hızlı yaptıkları için, hızlı yaptığınız için have ve has karıştırıyorsunuz veya unutuyordunuz veya fiilin üçüncü haline eklemeyi unutuyordunuz. Genelde bu şekilde yanlışlar oluyordu. Şimdi bakalım, beraber yazalım. Yanlışlarımız neredeymiş görelim. Puanları da beraber en son toplayacağız. Bana WhatsApp üzerinden veya mesaj atarak puanlarınızı bildirirseniz sevinirim. Bakalım. Önce birinci örneğe bakayım. I have traveled to lots of different countries. Şöyle birebir gidersek dediğim gibi I'dan sonra have yazıyoruz. Daha sonra yukarıdan bir fiil seçip ekliyoruz. Travel buraya cümleye en uygun fiilimizdi. Düzenli olduğu için ed ekliyoruz. Julia has, oh sorry. Julia, evet, Julia ile has kullanılıyor. Yukarıdan fiil bakıyorum. Cümleye en uygun hangisi olur? In my country before, it's all new for her. Evet, hangisi olur? It, not be, meet, not to, write. Evet, iki tane de olumsuz var. Ülkemde daha önce hiç bulunmadı. O zaman cümleyi olumsuz yapacağım. Hemen hasn't yazıyorum ve been. Bu kadar. Julia hasn't been in my country. Süper. Evet. İki. I'm sure we, we, blah blah blah. Weren't you at Tom's birth, Tom's party? We have, yes, we have meet, yani met, üçüncü hali. We have met. Stop. Yes. Three, I, yine have kullanıyorum. I have eaten Japan, Japanese food. Hı hı. Üçüncü hali eaten. My aunt has written her first book. We have Yes, da olumsuz olduğu için haven't haven't done our homework. Bu kadar. Bu bölüm çok basitti aslında. Umarım siz de yapmışsınızdır. Eğer hepsi doğruysa lütfen buraya on yazmayı unutmayın. Gelelim ikinci bölüme. Evet. Make questions in present perfect. Ee, soru cümlesi oluşturuyoruz. Bakalım örneğimize. You ever, ever'la kurmuşuz. Evet, hepsi ever'la. Ever ne oluyordu? Özneden sonra geliyordu. You ever ride a horse. Burada sadece yardımcı fiili ve fiilin üçüncü halini ekleyip araya ever koyacağız. Bakalım. Have, you da have kullanıldığı için have you ever ride becomes ridden. Ridden a horse. Stop. Bakalım Jack'e. Jack. Jack'te hangisi kullanılıyor? Şöyle yazalım. Evet. Has Jack hı hı. Ya da he yazabilirsiniz. Ever go'nun üçüncü hali gone to London. Bu kadar. Şöyle söyleyeyim. Eğer ki ben bu örneği verdikten sonra daha iyi anladıysanız, diğerlerini yapamadıysanız şimdi videoyu durdurup yapmaya çalışın. Ondan sonra videonun devamını izleyin lütfen. Onu da kabul ederim. Evet, ben bir isim. Yine has ben ya, he ya da she ama biz tekrar ismi yazalım. Ben ever play'in üçüncü hali düzenli olduğu için ed ekliyorum. The guitar. Bu kadar. Üçe bakalım. Your parents diyor. Parents. S var. Yani çoğul. They anlamına geliyor. O zaman have. Kısaltarak yazayım. Have they ever live'in üçüncü hali lived abroad. Abroad yurt dışı. Bu kadar. Yine you'la kullanılmış. Çok basit değil mi? Have you ever, ever derken hiç. Hiç e, yurt dışına seyahat, yurt dışında yaşadın mı ailen? Ailen hiç yurt dışında yaşadı mı? Ya da hiç e, gitar çaldı mı gibi. Daha önce hiç yaptığın bir şey soruyor. Traveled on your own. Ve sonuncusu Nicola has Nico, Nicola ever had a pet? Evet, üçüncü bölüme bakalım.
Pardon. Evet, üçüncü bölümde yine bize present perfect tense kullanarak boşlukları doldurmamızı istiyor. Anlama uygun bir şekilde. Bir bakalım. I might, might yüzde elli biliyorsunuz. I might need to go into town on Saturday and buy a new watch because I have broken my old one. I only bought it a few months ago. I'm really sad about it because I I'da have kullanıyor. Hemen onu yazalım. Hop, yukarı yazdı. Şöyle aşağı yazmak istiyorum. I have, yukarıdaki fiillerden hangisini alabiliriz uygun olur? It many times now, especially to play football matches. Yes, wear yani üçüncü hali worn. Worn it many times now, especially to play football matches. And my team, takımım, takım, sınıf, bunları da biz tekil kabul ediyorduk. Bu yüzden has yazıyorum. Has never, has never, evet fiil ne olacak? Devamlı bakalım. A game, blah blah game. Hı? Lose, by. Evet, takım oyunu kaybetti. O yüzden lose'un üçüncü hali lost. Lost a game. Şöyle birleştireyim. So now I call it my lucky watch. I, I demiş, hemen yine have yazıyorum. I have blah blah also, I have also to the States. To the States lots of times with it on my wrist. Evet, bileğini çoğu kez. I have also flying üçüncü hali flown to the States lots of times with it on my breaks. Hı hı. So my watch and I have I have had a lot of adventures together, but maybe I will find another watch that's just as good. I hope so. Have you bought? Son bir tane kalmış zaten. Bu da soru. Have you bought?
Pardon. Have you bought anything now recently? New recently. Evet, eğer burada da puanımız hepsi doğruysa on yazalım. Have yazamamışız. Şuraya have yazalım. Hı. Evet, gelelim dördüncü bölüme. Yine present perfect tense. Ee, bu da öğrendiğimiz bir kalıp. Never olduğu zaman ya da olumsuz olduğu zaman nasıl yazıyoruz? Arada bir tane sorumuz da var. Bir bakalım nasıl yapacağız. Past simple veya present perfect diyor. Sorry. Ee, bazı kalıplardan biz bunun present mı past mı olduğunu önce anlayacağız. Bak, hemen çizdim. Yesterday diye. Yani bunun geçmiş zamanda olan bir ifade olduğunu zaten biliyoruz. Dün sınıfta neler olmuş? Hatta daha hızlı yapabilme adına e, past simple'ı belirledim burada. Bu past simple. Başka past var mı? Tam tarih kesin e, zaman bildiren. On Saturday var, değil mi? Bu da past. Bunu da past yapacağız. Unutmayalım. Last week, geçen hafta yine belirtmiş. Bunu da past yapacağız. Geri kalanlarda zaman belli değil. Present perfect yapacağız. Şimdi daha kolay oldu, değil mi? E, present perfect'te fiil üçüncü hali have ve has'dı. Had, has, haven't, hasn't yardımcı fiilleri. E, past simple'da da fiilin direkt ikinci halini kullandık. Yardımcımız olumsuz yaparken didn't, soru yaparken de did başa geliyordu. Bunu zaten biliyorsunuz. Kolay. I, evet, past simple'daki yardımcımız didn't dedik. Didn't enjoy. Karıştırmayalım. Bu sefer ikinci halini olumsuza eklemiyoruz. O present perfect o şekildeydi. Tom has, never ondan sonra geliyordu. Have'in üçüncü hali had. Bu kadar. Tom has never had a strawberry milkshake before. Cümlenin tamamını okumadan bile yapabildim. Evet. Bu da yine geçmiş zaman. Yardımcımız did. Did you play'i yine ikinci haline eklemiyoruz. Unutmayalım. Olumsuzlarda past simple'da eklemiyorduk. Sarah yine geçen hafta dediği için üç, ikinci hali lost. Ben has Ben has üçüncü hali traveled a lots of different countries. Evet, burada dikkat etmemiz gereken şey, dediğim gibi past ile present birbirinden ayırmak için böyle yazılı sınavlarda. Öncelikle zaman ifadelerine bakabilirsiniz. Yesterday, on Saturday, last week gibi zaman ifadeleri varsa, geçmişe dair bir belirti varsa bu kesinlikle geçmiş zaman, yani past simple'dır. Eğer ki zaman bizim için önemli değilse present perfect tense oluyor. Evet. Beşinci bölüm vocabulary, yani kelime bölümü. Şunu indirelim.
Yukarısı beş puanlık kısımda beş yazalım. Tam puansa. Kelime bölümü crash, cut, banged, hurt, trip ve broke. Kelimelerin anlamlarını biliyorsunuz. Crash çarpmak, cut kesmek, bend e, kafasını vurmak, çarpmak yine. Hurt incitmek, tripped e, yuvarlanmak, broke kırmak. Ben crashed his car last week. Evet, yine dikkat edelim. Last week, geçen hafta arabasını çarptı. But he's fine, but he needs a new car. Evet, yine geçmiş zaman olabilir. Dikkatli bakıyoruz. İkinci bölüm. I kelimeleri yerleştiriyoruz. Blah blah my back. When I try to carry all those boxes. Hurt uygun gibi gözüküyor. Yazalım. Eğer ki başka bir kelime olursa değiştiririz. I hurt my back when I try to carry all those boxes. Three, two, that dog is always in the way. I almost, I almost tripped over it again. Zaten köpek ve kediyle trip over kullanıyorduk. Lucy finger. Cut olabilir mi? Lucy cut her finger while she was slicing the bread. Cut burada ikinci hali. Aynı olduğu için aynı şekilde yazdım. Nereden anladım? While'dan sonra she was slicing demiş. Ekmeği dilimlerken. Yani geçmiş zamandan bahsetmiş. Bu kalıbı da öğrenmiştik. Ee, sınıfta bayağı örnek yapmıştık when ve while'la. Hatırlarsanız. Dörde bakalım. Dad blah blah his leg uh, in a skiing accident and can't walk on it for six weeks. Broke his leg. Evet, ay bayağı bacağını kırdı. Sonuncusu I can't believe I, evet, kafasını çarptı, vurdu. Banged my head again. Please shut it cupboard door. Evet, şu an hepsi uydu. on puanı buraya da yazabilirsiniz. Şimdi altıncı bölüme bakalım. altıncı bölümde yine kelimelerle alakalı. Complete the sentences with the words in the box. There are three more words that you need. Evet, üç tane fazlalığımız varmış. Bunu unutmayalım. Ee, car, leg, bike, hurt, hand, slip, kaymak, fall, dog ve trap. Bir tanesi örnek. Ben hurt his knee and now he can't walk. Evet, illa fiil değil, burada isimler de var. Ona göre dikkatli bakalım. İsme mi fiile mi ihtiyacımız var? Paul is always careful not to. Burada bir fiile ihtiyacımız var to'dan sonra. His fingers in the car door. Yukarıdaki fiillere baktığım zaman mantıklı olarak en uygun trap, sıkıştırdı, vurdu. E, parmaklarını sıkıştırdık. In the car door, arabanın kapısında.
Ee, ikiye bakalım. I burnt my left. Left neyi yanmış olabilir? Burada bir isme ihtiyacım var, ihtiyacımız var. Sol eli yanmış. My left hand. When I picked up something hot. Luke fell off his, yine bir isme ihtiyacımız var. Zaten isim olarak iki tane kaldı. His bike so many times when he was learning to ride. Burada da örneğimiz var zaten. Ride e, a bike. Hı hı. Be careful not to on the ice. Buzun üstünde neydi o fiilimiz? Slip on the ice, değil mi? On the ground. Robert crushed his, yine bir isim olacak. Bir tane ismimiz kaldı. O da car. Arabasını vurdu. When he was driving. Yine bunu da driving'den zaten çıkartabiliyorduk. Ya da vurdu. Arabasını vurdu. Evet, yedinci bölüme bakabiliriz. yedinci bölüm yine body part'la alakalı. Ee, bize ilk harflerini vermiş yardımcı olması için. Beraber yazalım. One. Why don't you put your bag over your... S ile başlıyor. It's easier to carry. Neremizi taşıyabiliriz? Omuzlarımızla. Yazalım nasıldı? Şöyle tamamını silip yazayım, böyle zor olacak. Shoulder. Evet. I have always worn my watch on my right. On my right, sağ, evet, bilek, wrist. Belli zaten. Lara twisted her ankle while she was running for the bus. Your heart is in the part of the body called chest. Bunlar kolay. Then used his elbows, dirseklerini kullanıyormuş, to push his way through the crowd. Hmm. Şöyle. Elbows. Evet, bu kolaydı. Umarım yapmışsınızdır. on yazabiliriz. Geldik cümlelerimizi eşleştirmeye. Yarısı diğer tarafta kalmış. Birincisi yapılmış. Örnek. My brother has, my brother Jack has fallen over and got injured. Get injured'dan geliyor. He has hurt his knee. Evet.
Sam and Maria are getting married next year. Get married. F. Şöyle şöyle. F. Ben walked home in the rain and got sick because he was so wet. Evet, çıkıyor cümleden zaten. Çok ıslanmıştı. Hasta oldu. Tim, Tim's mom always gets, hep bunlar get'le alakalı öğrenmiştik. Yazmıştınız defterinize. Gets worried when he has late home. Eve geç kaldığında endişelenir. Daima annesi endişelenir. A. Peter was ill last week, but he got better quickly. He is fine now. Hastaymış, şimdi çabucak iyileşmiş. Şu an daha iyi. B. It's nine p m. Martin needs to get, get home as quickly as he can. Sonuçta E. Evet. Yine buraya beş puanımızı yazmayı unutmayalım. Şu ana kadar inşallah güzel gidiyordur. Bakalım. Evet, iki sayfamız kaldı. Reading ve listening. Önce reading parçasını okuyalım. Ona göre true false sanırım. Evet, true false veya doesn't say aktivitesini beraber yapalım. By Jamie Harris. What makes some people do incredibly dangerous sports? I prefer to watch sport from the comfort of my own armchair. So I have often asked that question. I think there are as many answers as there are people. Everyone has seen the thrill of the bungee jump. In the image of someone at the top of a, a very high bridge while they are waiting to throw themselves off. But why would any normal person decide to do something so dangerous? Well, clearly there are many people who simply enjoy the danger. If bungee jumping is a once in a lifetime thrill, what about doing a dangerous sport for a living? That's no way I would ever do that. Look at Formula One, for example. It's true that motor racing is much safer than it used to be, but you never know. But everyday sports can sometimes be as dangerous as sports like motor racing. There are often accidents as a result of horse riding and rugby, for example, but they are popular with thousands of people in the U K. In fact, I played rugby a lot when I was younger, and there were lots of accidents, accidents during every match. Luckily, no one of them were serious though. But for me personally, the most frightening sports of all is skydiving. I can't imagine wanting to jump out of uh, an aeroplane. They say moving towards the earth at high speed is the most amazing feeling. Then, then when your parachute opens, you come down gently. I would love to know what that feels like, but I know I never will. It's the when you your parachute opens bit that scares me. What if it doesn't open? But I guess that's why people enjoy these dangerous sports. It's the what if factor. Ya bir şey olmazsa faktörü, değil mi? Bakalım. Evet, true false. Jamie likes watching the dangerous sports more than taking part in them. Evet, onlar da katılmaktan ziyade e, bu tehlikeli sporları izlemeyi tercih ediyormuş. Bu doğru bir cevap. Bakalım. Two, Jamie realizes, realize fark etmek. Jamie realizes there are people who like the excitement of bungee jumping. Bungee jumping heyecanlı insanların sevdiğini fark etmiş. Öyle miydi? Hatırlıyor musunuz? Bakalım. There are many people who simply enjoy the danger. Buradan çıkartabiliriz. Başka var mı bakalım? Birçok insan bu tehlikeyi seviyor diye söylüyor. Aslında doğru. True diyebiliriz. Two. Jamie feels that motor racing may be safer than it looks. Göründüğünden daha güvenli motor yarışlarının olduğunu söylüyor. Ama şuraya baktığımız zaman e, that's true. Motor racing is much safer than it used to be. Evet, olabilir diyor. But you never know. Ama bilemezsin. Yani öyle hissedip hissetmediği doğru değil. False. Evet. Three. Jamie once had an accident when he was playing rugby. Böyle bir şeyden bahsetmiş miydi? Hiç rugby oynarken bir kaza geçirdiğinden bahsetmemişti. O yüzden buna hemen doesn't say, yani bahsedilmedi yazabiliriz. Four.
Jamie would like to experience the feeling of skydiving. Bunu deneyimlemek istiyordu değil mi? But for me personally, the most frightening sports of all is skydiving. I can imagine wanting to jump out of heaven. But I know I will never. I would love to know that feel like it. True. Jamie thinks a parachute's safety is very uncertain. Paraşütün güvenli olduğu kesin değil. Şurada da söylüyor öyle bir şey. When your parachute opens bit that scares me. What it what if it doesn't open? Ya açılmazsa? Değil mi? Doğru. Güzel bir paragraftı. Umarım siz de e, cevapları bulabilmişsinizdir. Why Risk It All adlı paragraf. Son bölüm listening bölümü. Listening bölümünü dinlediğinizi düşünüyorum. Burada tekrar dinlememe gerek yok. Direkt cevapları size vereceğim. Ondan sonra da puanlarınızı bekliyorum. Evet, speaker one H, speaker two D, speaker three A, speaker four E and the last one F. Eğer bu yaptığınız e, sıralama doğru değilse şunu istiyorum sizden. Listening kısmını bu yaptığınız yazdığım sıralamaya göre yanlarına tekrar doğru cevaplarını yazarak tekrar dinleyip nerede yanlış yaptığınızı kontrol etmeniz. Ee, umarım güzel puanlar almışsınızdır. Cevaplarınızı bekliyorum.